Katıldığı kursla hayatı değişen Rabia Takış, unutulmaya yüz tutmuş çarpana dokuma sanatını yaşatıyor.
Öğrenirsen tabii ki.
Çocukluğunda babaannesinden izler taşıyan bu kadim sanatı, sabır ve ustalıkla üretimlerine yansıtan Takış, sergilere de katılıyor.
10 yıldan fazla oldu. İlk benim hikayem çocukluğumda babaannemi seyrederek başladı. Ondan sonra araya seneler girdi. Tekrar emekli olduktan sonra olgunlaşmaya başladım okumaya. Orada görünce kartları çocukluğuma gittim ve öyle başladım. İpliklerle uğraşmak beni çok mutlu ediyor. O kartlarla, o iplikler bir ürün ortaya çıkıyor. O ürünü her yerde kullanabiliyoruz. İstersek taç, takı, küpe, çanta sapı, kemer, aklınıza ne geliyorsa kullanabiliyorsunuz. Atların süsleyebiliyoruz. Çarpana sanatı zor bir sanat. Ama severek yapıldığı zaman o kadar zor gelmiyor tabii ki. Çok uzun vadede üretebiliyorsunuz. Öyle hemen bir günde üretemiyorsunuz. Sabırla işleyerek uğraşıyorsunuz. Unutulmaya yüz tutmuş kadim sanatı çok istiyorum öğretmeye. Şimdi günümüzde ise kasnaklar çıkmış. Kasnaklarla da yapılıyor ama ilk yapılış şekli bu.